İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Özledik be.
Özledik vallahi ya. Çok çok sıkıcı bir araydı be vallahi.
Uluslar muluslar o ne abi? <laughs> Rezalet ya. Bir de iyi kazandık abi de yani yırttık.
Rezalet rezalet. Ha yine de aldık yani. Boş geçmedik.
Yırttık.
Gündüz maçta özellikle gündüz hazırlık maçları çok daha keyifli geçti.
Evet. Kupa, Türkiye Kupası da saçmaladık.
<laughs> Aynen. Türkiye Kupası da bugün Ozan baktı.
Evet.
Güzel işler çıkardı.
Aynen tatlı oldu.
Öncesi de güzeldi zaten dediğim gibi. Sadece Uluslar Ligi'nde saçma sapan skorda. Yani düşünsene hani bir grup çıkıyor karşına.
Evet.
İtalya, Almanya, İngiltere, Macaristan'lı bir grupta grubun sonuncusunun İngiltere olacağını tahmin edemezsin.
Evet. Maçlarda goller yok.
Yani bir bakıyorsun devre bitmiş, bir gol, iki gol, altı yedi tane maçta falan saçma.
Evet.
İyi yönden bakacak olursak grubumuzu birinci bitirdik.
Ya aman bizi boş ver.
Ama yok, şöyle bir avantajı var. C'nin dört ayrı grubunun liderleriyle playoff oynuyorsun.
Evet.
Playoff'un şampiyonu Euro iki bin yirmi dörde direkt gidiyor. Yani şimdi önümüzdeki hafta ayın dokuzunda gruplar çekilecek.
Öyle tabii.
Alakasız e, takımlar da gelebilir. Yani güçlü takımlar gelecek muhtemelen.
İlla ki öyle olacak zaten de.
Ama en azından orada şimdi cebimizde ayrıyetten bir, bir yolumuz daha var. Daha kolay yolumuz var.
Evet.
Çünkü yanlış hatırlamıyorsam rakipler Yunanistan, Gürcistan, Kazakistan. Yani bu rakiplerden eleyip çıkmak muhtemelen o grup belli olduktan sonra göreceğiz.
E tabii.
Çok daha kolay gözükecektir.
Aynen. Neyse cumartesi gündeyiz babacığım.
Evet.
Önemli. Cumartesi günü videosunu şu ana kadar Caner'le hiç çekmedik abi.
Hiç çekmedik.
İlk defa yapıyoruz.
<laughs>
Cuma'yı ben hemen dedim patlatayım çünkü kanal boş durmasın, arayı açmayalım istiyoruz her zaman.
Zaten çok fazla maç da yok Cuma'ya.
Evet. Cumartesi ama dop dolu bülten. Dedik ki hadi beraber yapalım madem öyle olsun istedik.
Evet.
Zaten sizler de çok seviyorsunuz. Beğenileri yüksek tutalım.
Evet evet.
Bini bulalım bu sefer. Bin beğeni geldiği zaman da şu özlediğimiz ve tutturmaya başladığımız böyle beğeni kuponumuzdan bir tane ücretsiz gruplarımıza atalım.
Yapalım.
Güzel işler yapmayı planlıyoruz. Hafta zor olacak, onu söyleyelim ama.
Yani sonuç olarak bir ara girdi.
Evet.
Milli takımlara gidip de sakat dönenler oluyor.
Tabii.
Maç ritmi bozuldu bir şekilde.
Evet.
Hani direkt her takım kaldığı yerden devam edecek diye bir şart yok. Bir temkinli olmamız gerekecek yine.
Bir de Bir de cumartesi gününe biriken şu durum var. Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi maçlarının çoğunu zaten cumartesi aldılar ki pazar olursa sıkıntı olacak.
Evet. Aynen.
Üst üste çok hızlı bir şey olacak.
E tabii canım. Yani hafta içi salı, çarşamba, perşembe full maç yine tempo.
Evet. Yani dolayısıyla dikkat etmek lazım.
Evet.
Onun bir altını çizelim bir kere. Herkes daha sağlıklı, daha ufak mislilerle bu haftaya başlasın.
Evet.
Önümüzdeki hafta kudururuz. O zaman başlıyorum baba.
Başlayalım.
Ne diyoruz o zaman? Kasımpaşa Gaziantep'le başlayalım.
Saat mi göre o zaman?
Aslında birazcık öyle yani.
Direkt saatle gidelim.
Lig saat modeli gidiyoruz.
Hı hı.
Her zaman öyle yaptık zaten. Bu arada şunu da söyleyeyim. Hiç orijinalimizi bozmuyoruz. Ben yine sistem kuponumu yaptım. Yani ka- kağıt kalem elinizde olsun. İdeal kuponumu yaptım. Korner kuponumu yaptım. Senden de illa bir şey göreceğiz.
Mis.
Videonun öncesinde de asla konuşmayız biz Caner'le ne oldu ne bitti.
Ben de eklerim.
Ne yaşanacaksa artık şu andan itibaren yaşanacak.
Burada kararımızı veririz.
Hadi bakalım bu maça ne diyorsun? Benim bir kere şöyle bir tezim var. Şenol Can geldikten sonra Kasımpaşa bayağı toparladı değil mi?
Evet.
Gaziantep tarafına da baktığımız zaman deplasmanda geçen sene berbat bir Gaziantep vardı ama bu sene daha olası gidiyor her şey.
Şimdi daha idare eder durumda.
Evet, daha olası gidiyor her şey. Yani asıl olan burada karşılıklı gol var.
Gündüz maçı e, olması sebebiyle bir riskli kısım var hatırlarsan. İkinci yarı e, kısmı var.
İkinci yarı daha çok var. Evet.
Ama tabii benim ana bahsim burada karşılıklı gol olacak. bir otuz yedi hatta iki buçuk üstüne gitmesi muhtemel bir maç gibi geliyor bana.
Evet. Aynen.
Ama hani olursa ilk yarı bir gol, ikinci yarı iki gol gibi olur gibi geliyor bana.
Evet. Tarafın var mı?
Valla taraf Kasımpaşa'dan hani atak bekliyorum artık.
Evet.
Kendine gelmesi lazım, silkelenmesi gerekiyor ama yani istatistikle alakalı Kasımpaşa'nın özellikle orta alan oyuncuların iki tanesi Hadergjonaj ve Yones en fazla ligde ilk beş olarak sıralamada gördüğüm en fazla top kaybeden iki oyuncu.
Evet var o.
İkisi de direkt aynı takımda olması o kırılganlığı gösteriyor aslında Kasımpaşa'nın hani problemi aslında nerelerde kaynaklandığını gösteriyor.
Orta alanda sıkıntılar tabii. Evet. Ama de daha iyi şeyler olacaktır gibi geliyor bana Şenol Can'dan sonra özellikle.
Ya
Ev bir buçuk üstünü sistem kuponunu aldım ben Caner. Onu belirteyim. Kağıt kalem muhakkak elinizde olsun. Karşılıklı gol var benim için de ideal.
skorun ne?
Skorum üç bir.
Benim iki iki.
Enteresan.
Beraberlikte kalıyorum nedense. iki iki olur gibi geliyor bana.
Hepsi işimize gelir. Bize uyar babacığım. Geçtim o zaman.
Evet.
Kayserispor, Trabzonspor.
Zor maç.
Çok zor maç.
Evet yani Kayseri evinde bu sene daha bir dirençli duruyor.
Sadece evinde kısmı da değil. Hatırlarsan senle video çektiğimiz bir gün çok değişik bir ayrıntıdan bahsetmiştim. Kayserispor şu ana kadar Beşiktaş'a yenildi ilk maçta bir sıfır.
Evet.
Başakşehir'e yenildi. Bir de Fenerbahçe'ye ve hepsine de deplasmanda yenildi şimdiye kadar. Haricen hiçbir takıma kaybetmedi ve hepsini kazandı. Hatay maçıydı galiba. Hatay'ı da yenerler demiştim. dört sıfır yenmişti.
Hatta muhabbet de şeydi. Karşılıklı gol yok şeklinde muhabbeti yapmıştık.
Evet. Aynen.
dört gol oldu ki o maça ben iki üç gol demiştim.
Evet.
Son anda o kırmızı çıkmasaydı muhtemelen üçte kalacak zaten maç.
Muhtemelen.
Kırmızı işi bozdu o maçta.
Evet.
Zor ama ne olur? Açıkçası karşılıklı golde olacağım bu sefer ben. Çünkü Trabzon'un deplasman maçları biraz daha sıkıntı yaşıyorlar.
Enteresan.
Evde yirmi sekiz maçtır yanılmıyorsam Trabzonspor e, Avni Aker'de yenilmiyor.
Evet.
Ama tam tersi burada da bir süredir deplasman sıkıntısı da yaşıyor takım.
Evet.
Ritim de tam bulamadı. Muhtemelen Trabzonspor yenecektir ama sanki böyle hani iki bir gibi bir skorla yenebilir gibi geliyor. Çünkü yani Kayseri'nin gol bulabileceğini düşünüyorum ben.
Ben yenilmezini aldım abi. Onu söyleyeyim bir kere.
Kayseri yenilmez.
Kayseri yenilmez bir kırk altı. İdeal isteyen dener. Ama ben ideal kupon diye oluşturacağım zaman kupona koyacağız diye zaten söyleyeceğim. Bu öyle bir maç değil benim kanaatimce. Çünkü Türkiye Ligi'nden bahsediyoruz. Bir hakem kararı her şeyi değiştirebiliyor zaten.
Ya kesinlikle.
Çok fazla görüyoruz. Hatta Uluslar Ligi'nde şöyle bir şey oldu. Daha önceki maçlarda da aynısı oldu.
Oo.
Halil Umut Meler Paşa'mız yine bir golü iptal etti ve gol yine VAR'dan gol olarak verildi.
Evet.
Bunları çok sık görüyoruz maalesef. Burada da böyle bir şey yaşanabilir. Yine olabilir. Hakemi bilmiyoruz tabii ki. Ben örnek olarak verdim. Beklentim de oradan sıfır maçta.
Yani bir bir falan.
bir bir bekliyorum ama yenilmezini alacağım.
bir bir, bir iki. Bende yine bir iki var aklımda da.
Ne aldın sonuç itibariyle? K G.
Karşılıklı gol aldım.
Peki devam ediyorum baba o zaman.
Yani oranı da bir kırk dokuz.
Geçtik. Güzel. Geçtik o zaman Ankaragücü Başakşehir mücadelesi. Tam bir iki üç gol mücadelem benim zaten.
Evet.
Başak'tan beklediğimiz hareketler iki üç gol. Ankaragücü'nü de böyle bu sefer karşına çok rahat alamıyorsun. Çünkü teknik direktör değişti. Ömer Erdoğan geldi. Ömer Erdoğan her takımda fark yaratabilecek bir adam bence.
Evet. Takım kötü değil.
Değil.
Yani oyuncular bağlamında baktığımızda da kötü bir takım değil aslında Ankaragücü.
Geçen sene çok iyi takip ediyordun sen zaten.
Çok iyilerdi.
Ya tabii ki o alt ligle bunu karşılaştıramıyoruz.
İlla ki.
Pek çok oyuncu da hani sirkülasyon otomatik olarak üst lige çıkınca oldu.
Evet.
Zorlayacaktır ama zorlamasına rağmen belki Başakşehir artık hani golünü yiyebilir bu hafta.
Evet.
Ona rağmen bile bir altmış sekizde Başakşehir galibiyetini kenarda düşünüyorum. Maçın dediğim gibi iki üç golle kalması muhtemel.
Evet.
Çünkü hafta içinde Başakşehir'in e, malum Avrupa maçı olacak.
Tabii ki.
O yüzden yani yavaş tıkırında böyle kendi temposunu ayarlayacağı şekilde oynayacaktır muhtemelen. Beşiktaş saldırı saldırı nasıl e, Beşiktaş maçında takıldı.
Başak attı.
Gerektiği yerde maçı soğuttu. Beşiktaş hızlandırdıkça soğutmaya çalıştılar oyunu.
Evet. Aynen.
Ve sonuçta tek atıp çıktılar. Bu maçta da aynı şekilde tek de atabilir, üç de atabilir.
Evet. Rigas'la oynayacaklar. Deplasmana gidiyorlar. Letonya'ya gidiyorlar değil mi?
Zor bir rakip değil onlar için.
Çok kolay bence.
Muhtemelen o, orada da iki üç gol atıp geçeceklerdir bence.
Evet.
Bu maç özelinde de maç sonucu iki bir altmış sekize bence ideal olabilecek bir seçim gibi geliyor bana.
Uydu. Ben de sisteme bunu koyacağım mesela. Sistem kuponun ikinci maçı bu olacak. iki üç golden bunu da değerlendireceğim. Bir de kısaca kuponlardan bahsediyoruz. Yine kuponlardan bahsedeceğimiz bir hafta sonuna giriyoruz.
Evet.
WhatsApp grubumuz var. yirmi beş tane korner paylaşacağım. Yine her hafta sonu olduğu gibi. Sistemi aslında yirmi sekize falan geliyor bunlar. Tabii maçlardan mesela gün içinde listeyi koymadığım bir maçı pat diye korner kuponun içine bile koyabiliyorum.
Yani.
yirmi yedi yirmi sekizlere de oluyor.
E, kadroya bakıyorsun. Kadroya göre sonuç olarak hani bunları rastgele ya şu maçta korner çıkıyordu da böyleydi de kafasıyla sadece istatistiğe bakarak verilen kararlar değil bunlar.
Tabii. Yok öyle bir şey. Değil tabii ki, hiç alakası yok.
Yani bu adamın işi bu zaten. Yani bu adam cornerman.
Aynen.
<laughs> Cornerman.
<laughs> Aynen. Bir arkadaşımız <laughs> arkadaşımız şey, hatta Yusuf ismini de vereyim WhatsApp'tan, ailemizden o da.
Cornerman.
Abi dedi yani nasıl bir istatistiğe vesaireye dayandırıyorsun dedi. Ben dedim ki kardeşim o kadar çok bileşeni var ki dedim. Yani kimi zaman bir futbolcu, kimi zaman kanattaki oyuncunun sol ayaklı veya sağ ayaklı olması, çoğu zaman formasyonlar, formasyonlar ekstra önemlidir.
Kesinlikle.
Yani beklemediğimiz bir formasyonla çıktığı zaman ki zaten Uluslar Ligi'nde bir gün olduğu gibi alt verdim. Onu hatırlıyor musun?
Geldi.
Kornerleri alt verdim ve onlar geldi.
<laughs> Alt korner geldi.
Aynen bu tip şeyler de oluyor. Yani kornerin bir sürü istatistiği, bir sürü bileşenini üst üste koyunca ortaya çıkarttığımız bir şey bu. Yıllardır çalıştığımız bir şey üstüne bu ve iyi gidiyoruz. Yine kornerlerimiz olacak. Korner kuponları olacak. İdeal kuponlar olacak. T F F kuponu bekliyoruz bu hafta senden.
Hı. Valla geçen yıl iyiydi de bu yıl harbiden maçta işkence durumuna geliyor.
Evet. Evet.
Ya bak mesela geçen yıl diyordum ki arkadaşlar yetmişten sonra ortalama bazı takımlar için mesela mutlaka gol çıkar. Artık hani yetmişten sonrası artık maç bitse de gitsek durumuna geliyor. Hani ilk yarı atan atıyor veya işte altmışa kadar gol olursa oluyor.
Evet abi. <laughs> O, Uluslar Ligi gibi.
Ondan sonra vallahi yani bu yıl T F F benim için net bir işkenceye dönüştü.
<laughs> Evet, evet. Hala çektiriyoruz.
Birkaç hafta daha bekleyeceğim.
<laughs>
Ondan sonra şey yapmazsa sadece aklıma yatan maçlar. Her maçına takılmayacağım yani.
Evet.
Bu duruma geldi.
Videoları da o yüzden çekmiyoruz T F F.
O yüzden çekmiyoruz. Çünkü hani gereksiz kaybettirmenin mantığı yok.
Evet. Aynen.
Sebep
Özge'den La Liga'mız gelecek bu arada. La Liga kuponları olacak.
Hı hı.
Canlı tahminler devam edecek. Belçika Ligi'ni de sen aldın bu arada.
Evet, Belçika.
İtalya Serie B'ye mümkün olduğunca zaten sen bakıyorsun. Güzel bir kadromuz var. O kadroyla zaten sizlere yardımcı oluyoruz.
Evet.
Aynı zamanda işte yani hafta sonunda aslında hedefim belli benim. on dört tane kupon vereceğim dedim ben videoda. Ve yüzün üstünde canlı tahmin. O işin kolay kısmı. Çünkü zaten yüzü geçiyoruz biz canlı tahminlerde.
Ya öğlen de saat on iki bir civarında başlıyor maçlar
Aynen.
Genelde Bundesliga ile başlıyoruz biz de birazcık.
Zaten. Birden itibaren masa başındayız.
Aynen öyle ve aynı zamanda da kasa yönetimi yapıyoruz.
Yani ekran başında.
Bence en önemlisi Caner.
Evet.
Arıyorlar, soruyorlar. Abi ne yapacağız? Hangi kupona şunu koyacağız? Şunu çıkarayım mı? Şunu ekleyeyim mi? Abi işte kasayı nasıl yöneteceğim? Canlı tahminleri ne yapacağım?
Ben yönetemiyorum.
Evet, ben güzel yönetiyorum.
<laughs> Ben yönetemiyorum kasamı.
Evet.
Yani yalan yok yani. Ben biraz daha e, anlık o an gelecek o para hesabıyla oynadığım için.
Prestçilerdensin yani. Evet.
Maça sinir olup rest çektiğim de çok oluyor mesela.
Evet. Ya mesela senin orada canlıda sıfır buçuk mesela bir kırk beş bir elliden ver-, verdiğin oranı sen ilk yarı bir buçuk üstü alıyorsun zaten.
Heh, yani ben onu yapıyorum.
Evet.
Daha risklisini oynuyorum. Yani bakıyorum mesela dediğim gibi hani canlı vermişim bir kırk beş oranı ortaya vermişim.
Aynen. Aynen.
Gidiyorum gözüme kestirdiğim takım hangisi ise ona yöneliyorum ben.
Evet.
Ya takımın golüne yöneliyorum ya da dediğin üzere artı bir fazla gol alıyorum.
Aynen. O da zor oluyor tabii.
Öyle olunca da tabii riskli.
Aynen. O zaman durum bu yani babacığım. WhatsApp grubundan bahsettik aslında. Bunları yapıyoruz. Biz sinerjimiz var, kalabalığız, bir sürü insan var.
Evet.
Ailemiz diyoruz. Canımız kanımız gibi de her şeyimizi anlatıyoruz. İşte bu hastalık sürecinde de yanımızda olan bir sürü dostumuz orada oldular. Hani takip ettiler durumu. Sağ olsunlar, dualar sizlerden de aynı şekilde Allah razı olsun diyelim. Orada da kalabalık bir aileyiz. Nasıl gelecekler peki? Bizlere alternatif tahminler et gmail nokta com adresi ya da Instagram sayfamız, oradan daha güzel detaylı bilgi alıyorsunuz.
nokta com.
Alternatif tahminlerden yazarsanız, özelden oradan yürürseniz ekibimiz yardımcı olur diyelim. Skor soracağımız maça gelelim.
Adana Demirspor Galatasaray.
Aynen. Ne diyorsun maça?
Zor maç. Lider ve yani liderlik maçı aslına bakarsan.
üç üç puanlık maç değil bu. Doğru mu?
Yani ligin dengesini etkileyebilecek bir maç aslına bakarsan.
üç puanlık da değil yani.
Değil.
Gidip de derbi var sonuç itibariyle bir gün sonra. Orada birileri bir şekilde puan kaybetmek zorunda.
E tabii ki.
Evet.
Yani buradan Galatasaray maçı alırsa otomatik olarak psikolojik üstünlüğü de almış olacak.
Evet.
Liderliğe geçecek.
Aynen.
Ertesi gün pazar günü Beşiktaş-Fenerbahçe derbisini keyifle izleyecek. Diyecek ki berabere bitsin ki puan farkıyla devam edelim iki takımın sonuç olarak olası rakipler. E, tam tersi olursa
Ben olsam şey derim yalnız. Hani bu maçı Beşiktaş yensin derim. Ben olsam Beşiktaş'ı bir rakip olarak görmem Galatasaraylı olsam.
niye? Küçük takım o.
Değil ya, ya oğlum benim kendi takımım bu söylerken onun rahatlığıyla söylüyorum ben yani. Beşiktaş'ın bu kadro kalitesi ve başımızdaki teknik direktör bence buna müsait değil şampiyon.
Zaman verilmesi gerekiyor. İlla ki şampiyon olmak zorunda değilsin. Bu ligde senin dışında zaten kafayı oynayacak başka takımlar da mevcut.
Evet. Tabii ki.
Her yıl şampiyon olmak gibi ihtimalin zaten çok düşük bir ihtimaldir.
Evet.
Hele gene Türkiye Ligi'nde. Bu yıl olmazsın ama güzel bir kadro oluşturursun, güzel bir jenerasyon yakalarsın. Oyun oturur, seneye siler süpürür, belki namağlup şampiyon olursun.
Orası da ayrı konu ama ben hafta sonu özelinde diyorum.
İşte bizde sıkıntı o. Taraftar olarak sabredemiyoruz.
Evet.
Bunun sıkıntısında işte sonuç olarak Avrupa'ya gidecek takımların sayısından tut, takımların mevcut borç yükünün gün güne daha da artmasının temel sebeplerinden en başında bence bizleriz, taraftarlarız.
Evet.
Çünkü sürekli istiyoruz.
Yeni oyuncu istiyoruz. Evet.
Olmadı yolla, olmadı al, sat, yol. E tamam birazcık sabredelim. Fenerbahçe için de aynı şeyi söylüyorum. Galatasaray için de, Beşiktaş için de, Trabzon için de gereksiz masraflara giriyoruz.
Giriyor. Hep hep böyle oldu. Aynı şekilde oldu. Neyse çok uzattık ya. Dördüncü maçtayız. on beş tane maç var. Bundan sonrası hızlı gidiyoruz abicim.
Olabilir.
Gırgır şamata bitti.
Hızlanacağız bakalım. E o zaman ne diyeceğiz maça?
<laughs> Deplasman bir buçuk üstüne alacağım.
Maça gel.
Sistem kuponuna koyacağım.
Çok iyi.
iki sıfır iki oranı var babacığım.
iki iki üç iki.
iki iki bekliyorum.
Hmm.
Yani dolayısıyla deplasman bir buçuk üstüne gideceğim.
Yani karşılıklı golde kalacağım ben.
Yani ideali yani.
Oranı da söyleyeceğim.
Yani iki iki derken ben zaten karşılıklı golü beklemiş oluyorum yani.
Yani.
E, dolayısıyla karşılıklı golü idealden isteyenler alabilir.
Eğer iki, karşılıklı golden ziyade üç sıfır var mı bir taraftan bir tarafa sence?
Yok.
Olmaz mı?
Yok abi.
iki buçuk üstte kalacağım ben.
Peki saygı duyuyorum. Ben abi
bir elli yediden iki buçuk üstte kalacağım. Hani iki bir var. üç sıfırı olabilir mi?
ya iki biri var.
İhtimal dahilinde çünkü harbiden e, bence bu maç bir bakıma derbi havasında. Bunu söyleyeyim.
Evet.
Ha, izleyen arkadaşlarımıza da şunu kafamızdan silelim.
Bak yine geniş girdin konuya. Anlat hadi, tamam anlat.
Maç özelinde çünkü.
Tamam.
Yok Onyekuru işte öyle yapacakmış, N D I böyle oynarmış, Belhanda böyleymiş.
Belhanda aynen.
Bunu aklımızdan çıkartalım. Sonuç olarak hepsi ekmek parası için oynayacaklar. Murat Başkan da muhtemelen zaten gerekli uyarıları yapmıştır.
Yapar. Evet.
Yani komplo teorisi uydurmayalım en başından, en, en azından boşuna gerginliğe gerek yok.
Hak veriyorum. Evet.
Ha neydi? Tabii ki önceki maçtan sonra yapılanlar saçmalıktı.
Evet.
E, zaten tepkileri gördüler. Gereksiz işlere girmeye gerek yok. O yüzden yani sonuç olarak benim tercihim iki buçuk üst olacak burada.
Okey. Oran neydi baba?
Muhtemelen olur da. bir elli yedi.
Bereket versin. Geçtim o zaman. İngiltere Premier Lig'deyiz. Aslında çok maç var ama hepsine girmek istemiyoruz biz.
Ellik.
Arsenal Tottenham diyeceğiz abicim. Ne diyorsun bu maça?
Rüya gibi giriş yaptı değil mi Arsenal?
Arsenal müthiş.
Yani Arsenal'ın net olarak rüya gibi bir giriş bence bu yıl için.
Ama yıllardır söylüyorum abi. Jesus çok büyük oyuncudur diyorum ben. Ha, Agüero'nun arkasındayken de, yani Agüero'nun yediyken de aynı şeyi söylüyordum ben.
Evet. Öyleydi.
Ama böyle hep göze batmadı nedense Jesus. Öyle bir durum yaşadı. Manchester City'nin daha ziyade kole- kolektif futbolundan da kaynaklı oldu bu.
Muhtemelen.
Hani göze batmadı. Gidiyordu. De Bruyne daha çok atıyordu, günü geliyordu. Ama Jesus tabii ki çok büyük renk kattı Arsenal'a. Taraf alır mısın desem ben bu maça taraf almam. Sen alır mısın?
Almayacağım.
Ne yapacaksın?
Arsenal'in iki tane golü alacağım.
Saygı duyarım. Neden olmasın?
Bir maç hariç bu yıl tüm maçlarında ikişer tane golü buldu Arsenal.
Evet.
Ee, o da yenildiği Manchester United maçı üç birlik maç dışında hepsinde ikişer golü buldu.
Orası öyle. Evet.
Ben bu maçta da yani galibiyet oranına bakınca bir seksenlerdeydi Arsenal'ın galibiyeti. İki tane gol atması bir altmış yedi. Evin bir buçuk üst oranı var. Yani bence dediğim üzere yani tarafının zor olduğu bir maç.
Evet. Zor.
bir altmış yedi ile ben evin iki golünü tercih ederim. Dediğim üzere zaten hani iç saha avantajı var. Taraftarın önünde bence iyi bir futbol da sergileyecektirler. Hani beraberlik çıkar bu maçtan çıkabilir. Tottenham yenebilir mi? <laughs> Yenebilir.
Yenebilir.
Arsenal de hani üç dört atıp da yenebilir.
Yenebilir.
Ama kim yenerse yensin. Ama Arsenal iki tane gol atsın, ne yaparsa yapsın.
Bambaşka bir yerdeyim.
Sen kornerdesin.
Kornerdeyim. dokuz buçuk üstü korner alacağım. bir elli üçten değerlendireceğim bunu.
Güzel.
Bu atabilir, bu atabilir. Anlattığın her şey olabilir. Arsenal bu sefer iki golü de bulamayabilir. Çünkü bir Conte takımıyla oynuyorsun. Belki de dünyada savunma kültürünü en iyi bilen adamdan bahsediyoruz sonuç itibariyle.
Olabilir.
Ama iyi bir defansif hattı yok. Yani stoper tandemi aslında çok iyi değil Conte'nin. Goller yiyeceklerdir, olacaktır. K G'si müsaittir. bir buçuk üstün çok müsaittir. Ama kornerini al çık en güzelidir derim. Korner kuponun ilk maçı yaparım. Geçtim baba.
Güzel, mantıklı.
Crystal Palace Chelsea. Ben girmeyeceğim ki bana yayıncı dostlarım yasakladı.
Girmeyeceksen kardeşim o zaman niye bana diyorsun ki?
<laughs>
Şimdi e, yazıştık hani cumartesi çekeceğiz. Okey tamam.
Hangi maç alacağım?
Hangi maçları aldın diyorum. Hani Sonuç olarak hani adminimiz de o şu anda o düzenliyor. Düzenlemeyi yapanı.
Tamam da şimdi bir Chelsea maçını konuşmayacak mıyız yani?
Atmış baktım. Palace Chelsea. Evet tamam aldım. Değerlendirdim. Şimdi diyor ki ben almadım.
Tamam, ne aldın? Ama sen ne aldın? Şimdi ben Graham Potter gelmiş.
Ben, ben ne aldım?
Evet.
Palace'ın tek golünü aldım çıktım. Bana ne ilgilendirmez beni sonrası.
İyi, bereket versin. Bereket versin baba. Graham Potter var. Daha yeni geldi babacığım. Brighton'ı bıraktı. Brighton maçına da geleceğiz. Onun yaptığı Monaco'luk yaptı bence. <laughs> Tamam mı? O noktaya geleceğiz. Daha gelmedik. Ama bana yasak yani Chelsea maçı. Chelsea'yi birazcık daha görmemiz lazım.
Niye yasak sana?
Yayıncı kardeşlerim dediler ki abi Allah için büyüğümüz Şükrü abi de aynı şeyi söyledi. Kardeşim dedi. Diğerleri abi dedi. Girme dedi Chelsea maçlarına dedi.
Niye?
Çünkü Chelsea beni çok yatırıyor abi. Kornerine giriyorum. on hafta korner gelmiş, pat yatıyorum falan filan. En son dedim ki kardeşim dedim en kötü Graham Potter'ı üç dört maç görelim. Büyük adam ama Chelsea'de ne yapacak göreceğiz. Paranın köpeği mi olacak yoksa çok başarılı işler mi yapacak gibi falan. Geçtim.
Ben bir kırkla Palace golünü alacağım, çıkacağım.
Valla saygı duyarım, mantıklı. Peki Liverpool Brighton'a ne diyorsun? Bu arada skor tercihini söyledim ama tekrarlayayım, çok kısa geçtik. Galatasaray maçında skorunuzu yazın efendim yorumlara.
Evet.
Bilen bir tane dostumuzu yine Katıl V I P grubumuzda bir ay boyunca misafir edeceğiz. Geçtik Liverpool Brighton'a.
Düşük oranda aldım birazcık. Maç sonucu bir ve bir buçuk üst olarak bir otuz altı oranı var.
Evet.
Bunu risklendirerek iki buçuk üstü bir altmış sekiz alınabilir.
iki buçuk üstü bir.
Maçın iki buçuk üstü ve Liverpool kazanır bir altmış sekiz.
Evet.
Bir daha alternatif olarak şunu söyleyebilirim. Liverpool kendi başına iki buçuk üstü golü atarı da bir kırk.
Olabilir.
Ha, gerçi şu var. üç üç biter mi maç?
Yok canım, nereye bitiyor?
Bitmez. O zaman iki buçuk atar bir kırklarda alacağımı iki buçuk üstü ve bir seçeneğini bir altmış sekize tercih ederim.
Saygı duyuyorum. Şunları söyleyeceğim sadece. Graham Potter vardı Brighton'ın başında ve Brighton sezona muhteşem başladı.
Gitti tamam.
İyi de işler yaptı. Şimdi kim geldi biliyor musun? De Zerbi. Shakhtar'dan.
Hmm, biliyorum.
Hatırladın mı? İyidir. İyidir. De Zerbi de iyidir ama işte Premier Lig standartları başkadır aslında tabii ki. Ona adaptasyon süreci zordur.
Yani Championship'te bile Championship'te bile çok zor oluyor.
Bence Graham Potter çok yanlış yaptı.
Düşün yani Şota şu an afalladı, dağıttı takımı mahvoldu.
Evet. Ya Şota, şimdi Şota'dan bahsetmiyorum bana.
Yani Şota'nın ne işi var? P- Premiership'te yani.
Ha işte yani. Şota'nın ne işi var? İşte efendim Malatya'dan oyuncu aldın gittin, Kayseri'den aldın efendim Fener'den falan filan.
Ama o da o Malatya'daki oyuncu taş gibi oynuyordu onu söyleyeyim.
T T'den bahsediyoruz.
Tete gayet iyi.
Peki.
Ben Tete yani neyse ona girmeyelim de.
T T'yi de büyük yaptın da ya. Helal olsun sana, başka bir şey demiyorum.
Yo gayet e, kötü bir oyuncu, gayet de çalışıyor.
İyiydi, iyiydi.
Çalışıyor da ya takımda.
İyiydi de işte.
Yani ondan para kazanır hocam, ben söyleyeyim.
Peki. Geç babacım, bu maça ben de diyorum, onu söylemedim.
He, onu söylemedim.
Onu da <laughs> dokuz buçuk üstü korner alacağım.
Yani.
bir kırk ikide oranı var. Korner kuponumuzu tamamlamış olduk aslında.
Erken gol gelirse peki maçta?
Hiç fark etmez. O zaman da Brighton saldıracaktır. Eski ayarlar çünkü futbolcuların üstünde daha ilk hafta teknik direktörün.
İyi bakalım.
Ya Brighton bir şekilde ya zaten böyle sağlıklı bir oyun çıkıyordu ortaya diyecektir. Hocam böyle oynayalım mı der yani bir futbolcu da, anladın mı? Yani müdahale edilir. En azından geçmişte böyleydi hikayeler. Pek de değişeceğini zannetmiyorum.
Muhtemelen.
Geçtim baba. Strasbourg Run diyeceğiz.
Oo.
Run demişken Fenerbahçe'ye değinmeyeceğiz. Geçeceğiz çünkü hızlı geçeceğiz. Çok anlatırız. Fenerbahçe maçını Fenerbahçe maçı gününde yine seninle konuşacağız zaten. Beklentim Run'ın kazanması ama evet sen de mi aldın?
iki on. iki on. Maç sonucu iki on.
Ama bunun sebebi Run'ın çok iyi uf falan filan değil. Rotasyonlu bile çıkabilir. Strasbourg çok kötü abi.
Rotasyonu da çıksa Strasbourg'un şu an üç tane defans oyuncusu sakat.
Onu da geçtim hatta Strasbourg şu ana kadar beş beraberlik aldı, üç mağlubiyet aldı yanlış bilmiyorsam. Hiç galibiyetleri yok sekiz maçta.
Yani doğru düzgün gol atamıyorlar.
Evet.
Yani e, normalde aslına bakarsan hani maçı böyle yani bir sıfır çifte şans falan düşünülebilir diye düşündüm.
Hani bir biri var mı, karşılıklı golü var mı diye düşünüyorum ama şuna gitti.
Yok, bu maç o maç değil. Evet. Evet.
Sakatlık raporuna baktığımda üç tane defans oyuncusu, iki tane orta saha oyuncusu ve bunlar da hani sürekli oynayan oyuncular.
Aynen.
Yani e, şu ana kadar altı civarında maç yaptılar. En az bu maçların dördünde neredeyse oynayan adamlar yoklar sahada. Şu anda gözüken en azından öyle söyleyeyim.
Aynen öyle. Ya olsun olmasın zaten çalış.
Ben burada iki on oran galibiyetini tercih ederim ki Fenerbahçe maçında gördük. Yam yam gibi basıyorlar valla.
Evet. Bu arada ben bunu sistem kuponuna koymayacağım. Onu da söyleyeyim. Yani sistem kuponuna yedi tane maç aldım bu sefer. dört beş altı yedi sistem falan yapacağım hatta. Ama bunu isteyenler tekli değerlendirebilirler. Diyelim İtalya'ya gidelim o zaman. Napoli Torino.
Bir.
Valla ben ikinci yarıyı Napoli kazanır aldım.
Ben düz bir aldım.
O mantıklısı, o güzel.
Şaşırdım. Orana da şaşırdım. bir kırk iki.
Güzel de ben sisteme koymak için oran arıyorum ya, o yüzden aslında.
Hmm. Ne, ne dedim?
İkinci yarıyı Napoli kazanır dedim.
Kaç?
bir yetmiş üçe çıkarttım ki sistem dört beş altı yedide bir yetmiş üçte çalışır çünkü. Şunu söyleyeyim sadece. Napoli hem liginde lider hem de Şampiyonlar Ligi'nde ikide iki yaptı ki Liverpool galibiyetleri falan efsaneydi zaten.
Güzel ya. Napoli iyi.
Spalletti'nin ayarları fena. Gerçekten güzel işler yapıyorlar.
Yani keyif de veriyorlar oyunda.
Evet. Bir de bu Kvaratskhelia var ya şimdi, çok fena çocuk ya.
Kravara. Kra, şey, kısaca Kravara diyorlar da.
Aynen. <laughs> Aynen, çok fena.
Ya ilginç de mesela bir maç tekrarını e, izliyordum. Kravara öyle bir goller kaçırıyor ki.
Abi çok da bireysel oynuyor zaten.
Çok komik bir, hayır hani yani tık içeri salacak topu e, dikiyor falan ama çok alakasız da gol atıyor adam.
Batshuayi kafası o işte, anladın mı?
Ha yani dört tane gol atmış şu ana kadar ligde.
Evet. En çok gol atan o Napoli'de. İkinci de Kim Min-jae.
Ee, aynen.
<laughs>
<laughs>
Enteresan.
Satışı gündemde. Buradan da Manchester yapma durumu varmış.
Pay alıyorsunuz.
O, e, ya alalım almayalım da adamlar bak aldılar. Muhtemelen hani satış fiyatı da yani kırk elli bandında falan olacaktır minimumda.
Evet. Fenerbahçe'nin de payı var bu arada sözleşmede.
Mis gibi.
İnşallah. Hadi bakalım. Geçtim babacığım. Neredeyiz biliyor musun? Inter Roma'dayız.
Neredeyiz? Inter.
Inter Roma ne diyorsun?
Inter.
Inter mi diyorsun?
Inter. İki tane Inter.
İki tane Inter.
Evet.
Evin iki golü. Bu arada Napoli'yi de sistem kuponuna aldım. İkinci yarı kazanırı. Burada karşılıklı golü ideal kuponumu alacağım. Karşılıklı gol bir elli oranı var. İdeal kuponumun ilk maçı bu olacak benim videoda.
Güzel.
Daha da enteresanı, enteresan bir oran daha vereceğim. İlk yarı karşılıklı gol var. Bunun oranı çok güzel Caner.
Dört falandır herhalde.
üç seksen oranı var babacığım.
Maşallah.
Zaten Roma ilk yarıda attı attı daha da atamaz, çok kesiliyorlar baba. Ama karşılıklı gol var burada. İdeal olarak kuponuma da koyacağım.
Ben istediği zaman atsın, iki tane atsın, bir yetmiş bir oranı alır çıkarım Inter'in iki golü.
Denenebilir. Hadi bakalım. Vallahi İtalya Ligi şampiyonu olarak da Inter'i söyledim senenin başında. Bayağı pişmanım, hayırlısı olsun diyelim. Ama Napoli'de şampiyon olursa üzülmem gerçekten. O Maradona'dan sonraki
O dediğim gibi bir süredir hani en güçlü oldukları sezon bu sezon şu an herhalde.
geçen sezonda çok iyilerdi ama sonlara doğru düşmüşlerdi.
Yok şimdi çok daha randımanlı da gidiyorlar yani.
Aynen, bayağı başarılılar. Geçtim babacığım. Empoli Milan.
Pek alasım yoktu.
Değil mi? İstemedin değil mi? İstemedin.
İkinci yarı daha çok gol bir seksen beş dedim.
Belli, o gelmez baba. Sen onu boşuna böyle yorulmuşsun da oran attı orası.
Neden? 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 <laughs> Neden?
<laughs> Bana öyle geldi.
Neye dayanarak?
Empoli bir kere ilk yarılarda iyi oynuyor zaten.
<clears throat> ee, beni Benim istatistiksel verilerim var bu konuda.
İkinci yarı daha çok gole gidilmez bu maç. Ya hadi oradan bırak. İstatistikse Empoli maçı söz konusuysa istatistiği tek dayandırabileceği şey kornerdir bu maç. <laughs> Evet.
Korner okey. Tamam, kornere bir şey demiyorum ama ikinci yarı daha çok gol olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
Olabilir. Peki.
Neden? Milan'ın on beş maçının dördü ikinci yarı daha çok gol oldu.
Ama Empoli ilk yarı çok bastırıyor bak. Empoli tarafından
Empoli de bastırıyor da karşısındaki takım da Monza değil yani. İlk yarı bastırıp da tak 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 gol atacakları bir takım da değil yani.
ya değil tabii ki illa da. Ben alsam mesela iki yarıda da eşit gol fantezi denerim burada.
Ha.
Ama burada korner kuponunu opsiyonel olarak Empoli maçının kornerini üçüncü maç olarak isteyenler, böyle minik oynarım ben, iki oran bana yetmiyor üç oran deneyeceğim diyenler sekiz buçuk kornere burada girebilirler diyeceğim.
Ne olabilir?
Başka bir şey alamadım açıkçası.
Ne oldu?
Geçtim Bundesliga'ya babacığım. Eintracht Frankfurt, Union Berlin.
Berlin'i hiç sevmiyorum.
Kimse sevmez Berlin'i niyeyse.
<laughs> Ya ne zaman özellikle Avrupa maçlarında ya hep mi terse yatırır bir takım ya?
Evet abi.
Karşılıklı gol var diyoruz, olmuyor.
Bir buçuk üstü olmuyor lan maçları.
Bir şekilde üzerine liderlik.
Evet.
Yani çok ilginç bir şekilde.
Bayern'le berabere kaldı.
Bu sefer karşılıklı golü aldım.
İlk yarı sıfır aldım.
Tercihim bu.
Ben ilk yarı sıfırı buradan sistem kuponuna da koyacağım. bir doksan oranı var babacığım. Ben zorlayacağım. Beklentim ilk yarı sıfır sıfır. İkinci yarıda da Frankfurt galibiyeti burada. Milli aradan çıktılar.
Frankfurt al- e, alma ihtimali yüksek de işte.
Biraz toparlandı Frankfurt.
Yani, yani vallahi olduğum takımlardan bir tanesi şu an Berlin.
İkinci yarı daha çok gol yazsaydın yine kardeşim. <laughs>
Almanya on altı otuz seansına o risk alınmaz.
Alınmaz tabii.
Alınmaz. on altı, on altı otuz seansı bir geçen hafta mı ondan önceki hafta mı öyle bir en son lig haftalarından bahsediyorum. Öyle bir gariplikleri vardı hatırlıyorsan.
Evet evet, goller çıkmadı falan.
Gol yok maçlarda ya, şaka gibi.
Aynen. Çok ama kırk yılda bir olur yani.
Ya arada oluyor. O yüzden ben karşılıklı golü aldım burada. Madem lidersin, lider gibi oyna.
Ha.
Bir zahmet at. E sen de Frankfurt'sun bir zahmet. Golünü bul yani.
Evindeyken. Bu arada ikisi de Avrupa'da oynayacaklar. Yine dikkat edin. Böyle çok da alınacak çok kolay bir bahis değil.
Evet. Avrupa'da oynayacak takımlar e, rotasyonlu vesaire olma ihtimali.
Evet.
Gerçi bunlar e, biraz daha disiplin takımlar.
Aynen. Ama bunu mesela karşılıklı golü ideal bir kupona koymazsın herhalde değil mi?
No.
Yani bu maç o maç değil en azından.
No.
İlk yarı sıfır sisteme konulabilir dedim.
Koymam.
Freiburg Mainz. Enteresan bir maç ya.
Yani Freiburg'un alma ihtimali bir hayli yüksek.
Freiburg çok iyi. Evet.
Ama ben Mainz'dan da gol bekleyeceğim maçta. Yine burada karşılıklı gole devam edeceğim.
Ben bir sıfır bile var diyorum maçın. Yaşadık bunu. Geçen üç dört hafta önce Cuma günü yaşadık hem de hatırlıyorum.
Evet, Mainz maçından bahsediyoruz değil mi?
bir sıfırda kaldı. Ma- Ma- galiba Mainz maçıydı.
O maça da karşı gol demiştim. Orada da yine Mainz çaktı bana.
Orada da ev bir buçuk üstü ben demiştim. Artık o hani gol olmaması rezalet bir durumdu. Neler kaçtı neler kaçtı.
Ama çok saçma bir maçtı yani.
Direklerde kaldılar, bilmem ne oldu.
E Cuma, ona da biraz Cuma uğursuzluğu diyebiliriz.
Cuma sendromu hep söylüyorum ben zaten.
Yani.
Burada bir sıfır bile benim olsun diye maç sonucu biri bir seksen yediden sisteme.
Bir. Burada yanındayım. Yani bana da uyuyor aslına bakarsan. Karşı gol var.
Evet.
Evet, e, ana bahsim ama hani iki bir gibi bir ev sahibi kazanabilir. Mesela sistem kuponu onu handikap sıfır, yani tek handikap kullanaraktan bir farkla e, Frankfurt kazanır alınabilir aslında.
Denenebilir. Çok riskli bir sistem alınır ama. Yani bu düz sistem aslında.
Yani böyle bombalı bir şey yapıyorsan olabilir, değerlendirilebilir.
Yani ve evet. Bombalı dediğimiz şöyle iki üç maçı koyarsın mesela. iki üç sistem yaparsın. O şekilde değerlendirir ama dört beş altı yedide gidip de burada handikap değil de iki fark olur.
Yani.
üç bir yener Freiburg, canı sıkılır.
Hı hı.
Geçtim babacım o zaman Köln Dortmund diyeceğiz.
Artık Dortmund bir zahmet kendine gel, silkelen. bir seksen sekizde maç sonucu iki oranımı almak istiyorum.
Evet. Ben ne yapacağım söyleyeyim sana abicim. İlk yarı iki isteyenler deneyebilir bir kere, tamam mı?
Bayağı riskli.
Ama ben daha da riskine gideceğim. Bunu işte mesela o sistem kuponuna, hani senin anlattığın sistem kuponuna konulabilir.
Hmm.
İlk yarı skoru bir sıfır Dortmund. dört on oranı var bunun.
Yani bu kadar güveniyorsan ilk yarı o zaman daha maç başlamadan bile ilk yarı deplasman sıfır beş üst muhtemelen zaten bir otuz beş ile bile açılabilir. İdeal kuponda kullansınlar.
İsteyen öyle kullansın, o canlı işi. Ben canlıda değilim. Maç önünde ilk yarı skoru bir sıfır dört on oran.
sıfır bir. Hı.
sıfır bir tabii ki, yanlış anlaşılmasın orası da. dört on orandan isteyenler değerlendirebilir diyeceğiz.
Olabilir.
Son bir maç daha var babacığım. Werder Bremen, Mönchengladbach.
Almanya karşılıklı golden devam ettim. Gol bekliyorum. Almanya işin gücü ne? At yani.
Evet evet.
Değil mi?
Her maça da K G dedin şaka mı?
He, Dortmund'a deplasman galibiyeti aldım. Buraya da karşılıklı golü verdim.
Teşekkür ederiz. Çok mersi, bayağı yani büyük işler yapılmış Almanya'da.
Ne yapalım Almanya valla hani bir şutu kartımız yok şu an ortada ama olsun.
<laughs> Evet evet, bu K G maçı zaten. Aynen. K G maçı gerçekten. Bunu da ideal kuponumun ikinci mücadelesi yapacağım babacığım.
Kim alır?
Kim alır'a bakarsan ben Werder'i çok seviyorum abi nedense. Oyun istiyorlar, futbol istiyorlar, gol istiyorlar böyle.
Ha, Mönchengladbach bu yıla tutuk başladı zaten.
İşte Sommer etkileri falan filan, öyle çok fazla goller yemeyebilir, canımız sıkılabilir diye K G'ye kaçtım.
O tadı vermiyor.
Çünkü Sommer'in bir tane gol yemesi hep var.
bir otuz yedi.
Bir tane yiyor golü, tamam mı?
Saçma sapan da yiyor yani.
Evet. O saçma golü bir saniyesi var onun böyle. Kafa gidiyor herhalde o anda. O golü yiyor. Dolayısıyla burada da karşılıklı golü aldım. İdeal kupon ikinci maçı yaptım ben. Senden bir kupon alayım. Ondan sonra ben kuponlarımın oranlarını falan söyleyeceğim.
Söyleyeyim. Napoli'ye güvendim. bir kırk iki Napoli kazanırı.
Kazanır. Tamam.
Diğer taraftan da yine erkek kupon olmuş oluyor <laughs> otomatik olarak bu.
Ne ki o?
Başakşehir'in maç sonucu ikisi. bir altmış sekizde iki otuz sekiz oranı var.
Hey yavrum, er- erkek gör erkek.
Abartmadan tatlıca alınabilecek bir kupon bence.
Denenebilir. Ben de Almanya'dan bir tane aldım. Bir de İtalya'dan bir ideal kuponumuz var. Oranı bir doksan yedi. O tamam. Bir tane korner kuponu yaptık babacığım.
Tamam.
Korner kuponunun oranı da iki on yedi yapıyor. Sistem kuponuna gelelim. yedi tane maç koyduk bunun içine. dört beş altı yedi sistem yaparsak altmış dört lira para harcıyorsunuz buna. Atla deve değil. Denenebilir. Zaten dörtten sonra dört beş tuttuktan sonra artıdasın.
Yani. beş tutarsa zaten muhtemelen o paranın üstüne çıkıyor.
Aynen.
dört tutsa da muhtemelen altmış dörde göre o da tabii hangi oranlara bağlı.
otuz otuz beş alırsın. Oranlara bağlı.
Minimum yetmiş üzeri olursa yarısını kurtarmış olursun.
Aynen. Aynen. altıya geçtiğimiz zaman aşağı yukarı iki yüz lira bandında bir para olur. yediyi tutturursanız bin üç yüz on altı lira alıyorsunuz abicim. Dile kolay. altmış dört liraya bin üç yüz on altı. Kolay derken gerçekten dile kolay sadece yani.
yirmi misin?
yirmi misli. Dümdüz aldım ben manyağım diyorsunuz. Ben kırk altı derseniz de seksen iki oran babacığım. Denenir mi? Denenir. Bir on lira yirmi lira işler.
Valla on lira dediğin gibi yirmi lira atarsın.
Evet.
Diğer bir de sistem yaparsın aynısını.
Evet.
Ya tutarsın.
Yani uluslarda mesela demişim ki Sırbistan maçının iki elli üç deplasman bir buçuk üstüne ben demişim yüz lira sallarım demişim. Videoda söylemişim bunu. yüz lira salladın. Orada gittin iki yüz elli üç lira paranı aldın mı kardeşim?
Mis.
Onun on lira yirmi lirasını benim için bu yedi tane maça at. <laughs> Tamam mı?
Yani nasılsa bizden kar etmişsin. Öyle düşün yani.
Aynen öyle.
yirmi lirasını salla bakalım ne oluyor. Gelirse bereket versin. Gözümüz yok. Allah daha çok versin.
Cepte. Mis.
Upuzun bir video oldu. Affınıza sığınıyoruz bu sefer.
Bayağı uzun oldu. E cumartesi yani ki hani düşünecek olursak hani aslında videoya koyulabilecek nereden baksan daha bir bu kadar daha maç vardı.
E tabi. Var tabii ki. Ama işte aynen öyle.
Ama tabii bunları artık WhatsApp'ta değerlendireceğiz.
Gruplara gelmeye çalışın. Tatlı gidiyoruz. Deneyin. Dünya Kupası geliyor.
Evet.
Şampiyonlar Ligi, UEFA, konferans hepsi var. Dop dolu geçiyor.
Artık kesintisiz devam.
Evet. Son gaz.
Yani ara yani dediğim gibi en başta söyledik ya hani araya girdik ama araya girmemize rağmen gayet ritimli gittik. Dedim hani gündüz maçlarıyla gittik, hazırlık maçlarıyla, akşam lig maçlarıyla gittik.
Evet.
Yine bir şekilde devam ettik yani kopmadan.
Aynen. Tabii. Dene abi, en kötü önümüzdeki ay çıkarsın.
Ara yok.
Zaten vereceğin para günlük bir paket sigara parasına gelmiyor.
Evet.
İşin sonunda da baktığın zaman o parayı zaten çıkartmış oluyorsun grupta, açık ve net.
Öyle.
Ama tabii bunun garantisi yok. Yanlış anlaşılmasın. Bitiriyorum baba.
Bitirelim.
O kadar çok konuştuk ki bitmiyor video. Hayır olsun.
Boğazım acıdı. <laughs>
İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına bizi izlediğiniz için, bizlere vakit ayırdığınız için hepinize tek tek teşekkür ederiz. Bu arada şu notu paylaşacağım.
Şöyle.
La Liga videomuzu bu hafta çekiyoruz Özge ile. O yüzden La Liga maçlarını hiç almadık. Alternatif Tahminler kanalımızdan, onun da böyle videonun sonunda zaten linkini bırakırım. Oradan geçersiniz. La Liga videosunu da izleyebilirsiniz diyeceğiz.
Evet.
Belki bu videodan önce sonra olabilir ama en kötü bir gün içerisinde o videoyu da izleyebilirsiniz. Hafta sonuna yetişecek Cuma dahil. Kendinize çok iyi bakın. Sloganımızı da sen yap hadi.
Lan kesildim bir an.
Niye kesildi lan?
Daldım ben. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya
Devam edecek.